Madem ki insan olarak ahseni takvim olarak yaratıldık. Ahseni takvim olmanın ne demek olduğunu idrak edelim. Bu Allah'ı o kemalatla idrak edelim. Zaten bu idrakın son noktası da Hazreti Ebu Bekir'in dediği gibi Allah'ı idrak, idrak edilemeyeceğini idraktır diyor. En son noktada kulun varacağı yer burası. Allah'ı idrak, idrak edilemeyeceğini, yani layıkıyla, kemalatıyla, künhüyle idrak edilemeyeceğini idrak etmektir.
İşin son noktası.
Son noktası burası.
Edebeliyor yani.
Bilirsin ki Allah idrak edilemez. Neden? Hayalimizdeki verdiğimiz örnekte hayalimizdeki Hasan amca kalkıp da hayalimizden çıkıp da bizim zatımızı, künhümüzü, mevcudatımızı tam layıkıyla görüp idrak etmesi mümkün olmadığı gibi biz de Allah'ı bu manada idrak etmemiz asla ve kat'a mümkün değildir. Ha ne olur? İşte bu bilgiye ulaşırız. İdrak edilemeyeceğini idrak noktasına ulaşırız. Kemalatta yükselmekle birlikte. Varacağımız son nokta bu. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Resulullah Efendimiz'e hitaple e, ilmimi arttır de diye tavsiye ederken, emrederken aslında onun nezdinde müminlere de demiş oluyor. İşte Resulullah Efendimiz diyor ki her şeyde kanaat edin. Bir tek şey hariç. İlim konusunda kanaat etmeyin diyor. Hep daha fazlasını isteyin. Onun dışında her şeyde kanaatkar olun. Şükredin, kanaat edin. Ama ilim konusunda kanaatkarlık yok. Her daim ilmimi arttır diye dua etmemiz lazım. Çünkü Resulullah Efendimiz hep öyle dua ediyordu. İlmimi arttır diye. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve imana diye dua etmemiz lazım. İlmimizin artması nispetinde onu imanımız kuvvetlenir ve onu idrakimiz artar.
İmanımız.
Çünkü ilim, ilimde kanaat yok işte yani. İlim olursa onu idrak edebiliriz. İlim olmadan o idrak, onu idrak etmek mümkün değil ki. O zaman yol ilim yolu. Yol hikaye yolu değil. Ehlullah'ın, Ehlullah'tan zevatın işte hayatlarındaki, yaşantılarındaki menkıbeleri amenna okursun. İmanında bir kuvvetlenme hasıl olması için onların yaşantılarındaki o bakış açılarını, onların felsefelerini idrak etmek için güzeldir okumak menkıbe. Ama ilmi hakikatler okuyarak bu idraki oluşturmak nur ala nurdur yani. Çünkü Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri buyuruyor ya, alemde doğru, daha doğru, kamil ve daha kamil vardır. Sen belki o menkıbe okumakla doğru bir iş yaparsın. Evliyanın hayatını okumakla nasıl yaşamış, nasıl ibadet etmiş, nasıl sosyal ilişkileri insanlarla nasılmış. Bunları okumakla iyidir, doğrudur, güzeldir ama daha doğrusu var. Derecelenme var yani alemde. O zaman daha doğrusuna talip ol. Ki merteben yüksek olsun.
Daha kamiline talip ol. Şurada bir kamil olabilir. Veyahut da işte kişi doğrusunu iddia eder. Ben doğruyum der. Eyvallah, o doğrudur. Neye göre doğrudur? Kendi ilmine göre doğrudur. O ana kadar edindiği ilme göre onun yaptığı, yaptığı iş ya da bakış açısı doğrudur. Kendi o anki mevcut olan ilmine göre. Ama o ilmin fevkinde ilme sahip olan insan var. O ilmin fevkinde ilme sahip olan insanın baktığı doğru, öteki insanın doğrusundan daha doğrudur. Dolayısıyla o insan o kamil diye addedilen insandan daha kamildir. O zaman bize düşen daha doğrusuna ve daha kamiline talip olmak yani. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri hep bunu tavsiye ediyor. Daha doğrusuna, daha kamiline talip olmak. Ve izahatlarında hep böyle yapıyor yani. Bir hakikat bakımından bir mevzuatı açıklarken, açarken diyor ki işte şu tayfa, şu zümre bu konuda şöyle yapmıştır. Bir ameli mevzuat veyahut da bir idrak mevzuatı. Bu böyle bakmıştır ve böyle yapmıştır. Şu ilmiye sahip olduğu için, şu açıdan baktığı için böyle yapmıştır. Bunun doğrusu budur. Falanca zümre diyor şöyle yapmıştır çünkü bu açıdan bakmıştır. O şu ilme sahiptir. Bize göre diyor, en son kendi görüşünü ortaya koyuyor. Bize göre kamil bakış şudur. Şuradan bakmak gerekir ve en kamil fiil de bu bakışla şu olmalıdır deyip derece derece ne güzel koymuş. Yani bu tarzı, bu üslup üzere olması mükemmel bir şey Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin. Her zümrenin hakkını veriyor. Evet diyor, bu adam böyle yaptı. Doğru. Yaptığı doğrudur yani. Yani bu yanlıştadır deyip hemen atmıyor onu. Doğrudur. Neye göre ama? Kendi ilmine göre diyor. Bakış, buna sahip olduğu ilim ona bu bakışı vermiştir diyor. Dolayısıyla öteki bakışları göremez bu. Görmediği için bunun yaptığı doğrudur. Ama öteki bakışları da gören insanın yaptığı daha doğrudur diyor. Daha kamildir. Sen diyor bu bütün bakışları gören bakışı elde et. Ki en kamil olasın. Bunu tavsiye ediyor, bunu anlatıyor. İnşallah.